İyi akşamlar. Teknik direktörümüz Stjepan Tomas maçı değerlendirecek. Ardından sorularınızı alırız. Buyurun hocam.
Evet, <clears throat> maalesef uzulduk şeydik, e, puanlar kaybettik burada. İlk yarıda <clears throat> ilk pozisyon korner gol yedik. Ama ondan sonra reaksiyon da gösterdik. E, oyun kontrolü bizdeydi. Böyle bir zor deplasmanda e, fırsat gelince ilk devrede iki üç tane atamazsa tabii ki e, maç kazanamazsın. Orada gol atsaydık bambaşka maç olacak. Belki iki bir e, öne geçer, geçerdik ilk yere. İkinci yarıda iyi de başladık. Pozisyonda vardı. Kırmızı karttan sonra e, penaltı oldu. Orada da gardımız düştü. Ama genel olarak e, bugün tebrik ediyorum oyunculara e, nasıl oyun sergiledi.
Sorusu olan var mı? Buyurun.
Hocam tebrikler önce iyi oyun için, güzel oyun için. Ee, kümede kalma mücadelesi veriyorsunuz. Nasıl görüyorsunuz yani başarabilecek misiniz?
Tabii ki biz matematiksel olarak hala şey e, kümeye düşmedik. Biz mücadele edeceğiz. Öbürki maçlarda şeyde bakacağız. Şimdi bir deplasman var Gaziantep'te. Orada iyi hazırlamak şeyde e, kazanmak istiyoruz.
Başka sorusu olan mı? İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamızın karşılaşmayı değerlendirmesiyle başlayacağız. Sonra sorularınıza geçeriz. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. E, Maçın değerlendirmesine gelirsek, e, Galatasaray derbisinden sonra işte bir rehavetin olabileceğini e, tahmin ediyordum. Daha önceki futbolculuk hayatım ve antrenörlük hayatımdaki edindiğim tecrübelerden yola çıkarak haftanın ilk antrenmanında oyuncularımı uyardım. Göztepe takımının aslında e, yerinin bu olmadığını, çok ciddi bir takıma karşı hafta sonu mücadele edeceğimizi söyledik, anlattım. E, buna rağmen e, ilk oyun başında e, maça çok coşkulu başladık, iyi başladık, golü de erken bulduk. Daha sonra istemediğimiz bir sakatlık oldu. O sakatlıktan sonra bazı mevkisel değişiklikler oldu. Yapmak zorunda kaldık oyun içerisinde. O değişikliklerden sonra ilk yarının son on on beş dakikasında e, bir oyunda durgunluk oldu. Oyunumuzun biraz temposu düştü. E, ve oyunun son bölümünde de rakip iki üç tane bize şut attı. bir iki tane pozisyonları da vardı. yüzde yüz gol pozisyonları da vardı. Bunları da söylemek mecburiyetindeyim. Çünkü bu gerçeklerle de yüzleşmemiz lazım. İkinci yarı oyuncularımızla bir toplantı yaptım. Ne yapmamız gerektiğini anlattım. İkinci yarı bir iyi başladık. Yine topu aldık. Yine biraz baskılı başladık. Daha sonra e, bir üç tane oyuncu değişikliği yaptım. Hamle değişikliği yaptım. Çünkü son haftalarda bazı oyuncularımda yıpranmalar gözlemliyordum. E, bir yorgunluk belirtisi oldu. Üç oyuncuyu aynı anda değiştirerek tekrar takımın enerjisini yükselttim. Bu enerjiyle beraber tekrar bir tempo koyduk. Daha sonra ikinci golü bulduk. Üçü dördü de atabilirdik. Ama sonuçta bugün muhteşem taraftarlarımızın önünde e, taraftarlarımızın enerjisi ve takıma vermiş oldukları desteklerinden dolayı da onlara teşekkür ediyorum. Bu galibiyeti onlara armağan ediyorum. Sonuçta bugün kazandığımız için çok mutluyum. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Süha Bey.
Süha Gür, Anadolu Ajansı. <clears throat> Hocam tebrik ederim. Bildiğiniz gibi dokuz maçta sekiz galibiyet. E, sezon başında Fenerbahçe'nin üç maçlık galibiyeti vardı gol yemediği. Bunu tekrar başardınız. üç maç üst üste gol yemediniz ve galip geldiniz. E, tabii bunların yanı sıra mental olarak çökmüş bir takımı da çok kısa sürede bu seviyeye getirdiniz. Hocam bunu nasıl başardınız? Teşekkür ederim.
Ya ben e, böyle yani şey bir insanım. Yani böyle içim neyse dışımda o. Rol yapamam. Yalan konuşamam. Arkadaş gibiyim. Yeri geliyor antrenör gibiyim. Yeri geliyor baba oğul gibiyim onlarla. Ee, antrenmanlarım seviyesi, düzeni, coşkusu ve temposu çok yüksektir yani bizim antrenmanlarımızın ekip olarak. E, bunu kabul ettiler, kabullendiler. Kolay değildir. Bir sistemden bir başka sisteme geçmek, onu anlatmak, çalışmak, çalıştırmak, inandırmak bunlar gerçekten kolay şeyler değildir. Biraz zaman aldı. Hep söylüyordum ya biraz zamana ihtiyacım var diye. Zaman içerisinde oyuncularımla çok iyi bir elektrik aldık birbirimizden. Ee, onlar da bu antrenmanları, bu sistemi benimsediler, kabullendiler. Ee, bunun keyfini almaya başladılar. Sonuçta e, elde edilen galibiyetler, puanlar da gelince takımın e, kendine olan özgüveni arttı, coşkusu arttı. Taraftarımız da bu yükselen performansı görünce onlar da tribünlerde takıma verdikleri enerjiyle, destekle bugünlere geldik.
Devrim Bey.
Hocam tebrikler. Ee, taraftarın size bir tezahüratı vardı, desteği vardı. Bununla ilgili düşüncenizi öğrenmek istiyorum. Bir de hocam şimdi Fenerbahçe'nin hedefi ikincilikti. Şimdi ikinciliğe doğru geldi, oturdu oraya. Ama e, Trabzon puan kaybettikçe sanki böyle aklının bir köşesinde de acaba diye soru işaretleri olmaya başladı. Buraya gelirken de taraftarlar bana soruyorlar, abi şampiyon olabilir miyiz diye. Ben de dedim İsmail Hoca'ya sorayım. Sizin var mı aklınızın köşesinde böyle bir şey hocam?
Şimdi, şimdi şöyle, e,
Hani matematiksel olarak.
Önce ilk sorunuzdan gelelim. Taraftarlarımızın bana göstermiş olduğu teveccühünden dolayı öncelikle onlara ne kadar teşekkür etsem azdır. Her zaman söylüyorum. Taraftarlarımız varsa biz varız. Onlar yoksa biz hiçiz. Biz onları mutlu etmek için buradayız. Ee, başarılı olmak için buradayız. Ee, Fenerbahçe ruhunu ve karakterini ortaya koyabildiysek, bunu başardıysak taraftarların futbolcularıma ve bana yönelik bu teveccühü gösterdikleri için de e, çok teşekkür ediyorum. Tabii bu oyun, bu futbolu daha fazla geliştirmeliyiz. Onları daha fazla mutlu etmeliyiz. Bu da zaman içerisinde olabilecek şeyler. Şimdi bizim hedefimiz maç maç düşünmek. Geldiğim gün de söylemiştim. Bugün de söylüyorum. Biz maç maç bakıyoruz. Biz her maçı kazanmak için sahaya çıkıyoruz. Ben ve biz ve ekibimiz, oyuncularımızla birlikte elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. E sonuçta hedefimiz sezonu en güzel yerde, en iyi yerde bitirmek. Fenerbahçe'ye yakışır, layık olduğu bir yerde e, sezonu bitirmek istiyoruz. Tabii bu nerede olur, nasıl olur onu bilemeyiz. Futbol bu. Onun için biz şu anda maç maç düşünüp önümüze bakıyoruz. Ben teşekkür ederim.
Buyurun.
İlker Yılmaz Maçkolik. Hocam buradayım. Ee, Pelkas Szalai değişikliğini yaparken ki düşünceniz neydi ve tutmadı? İkincisi Pelkas oyundan çıkarken çok üzgündü. Ee, son durumunu öğrenebilir miyiz?
Şimdi Szalai bundan önce hep sol bek oynamıştı. Oyuncumuz yoktu. Sakatlık, bu hastalıklar vardı. O zamanlar yani bundan bir öncesine gidersek gayet de iyi maçlar çıkarmıştı bize. Novak var ama Novak daha tam yüzde yüz olmadığı için Szalai onun bir adım önünde olduğu için e, Ferdi'yi ön tarafta denedik. Zaten Ferdi'yi de bir ön tarafta oynatıp görmek istiyorduk. Bu değişiklik birazcık bizim oyun ritmimizi düşürdü. Yani değişiklik tutmadı değil, aslında tempomuzu düşürdü birazcık. Oyun içinde bunlar olabilir. Sonuçta ben bir teknik direktörüm. Futbol bir satranç gibi yani. Takımınızı, oyuncularınızı iyi tanımanız lazım. Ben de şu ana kadar üç üç buçuk aydır oyuncularımı iyi tanıdığımı düşünüyorum. Daha sonra Szalai oyuna ısınamadığı için ikinci yarı oyuna ısındı. Daha sonra tekrar ikinci yarı oyun hamlesini üzerimize aldık. Elimize geçirdik. Üç değişiklik yaparak Ferdi'yi tekrar eski yerine aldık. Ener'i oraya aldık. Oyun tekrar kontrol elimize geçti. Onun için e, söylediğim gibi e, bugün aldığımız bu galibiyetten dolayı da çok memnunum.
Buyurun.
Cem Çınar, Aydınlık Gazetesi. Hocam öncelikle tebrikler. Arda Güler bir türlü duran topları kullanmıyordu. Bugün penaltıyla takımını iki sıfır öne geçirdi. Arda hakkında neler söylemek istersiniz hocam?
Hep söylüyorum, Arda bizim oyuncumuz. Arda'yı kullanarak, oynatarak ona sorumluluk da verdim bugün. Penaltıyı haber gönderdim Crespo ile Arda kullanacak diye. Ona bu kadar taraftarın bu golü atması, onun kendine olan güvenini daha çok yükseltmesini, saha içerisinde daha rahat hareket etmesini, e, sağlamasını hissettirecekti. Bunu yaptık. O da bugün bizi mahcup etmedi. Penaltıdan golü attı. Kendisini de tebrik ediyorum. Oynuyor oynaya gelişecek, üstüne koyacak. Bir gün her zaman bir bakmışsınız ki ilk on birde yerini alabilir Arda yani. Onun için daha Arda'nın önünde çok yol var.
Başka sorumuz var mı? Yoksa teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.